بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
هل أتاك حديث الغاشية؟
Gâşiyenin dehşeti her tarafı saracak olan o felaketin mahiyeti hakkında elbet sen de bilgi sahibi oldun.
وجوه يومئذ خاشعة
Yüzler vardır, o gün yere eğilmiştir, zelildir,
عاملة ناصبة
yorgundur, bitkin mi bitkindir.
تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية.
Kızgın ateşe girerler. Susayınca kaynar su kaynayan bir çeşmeden içerler.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Yiyecekleri sadece bir dikenden ibarettir.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Bu diken ne besleyicidir ne de açlığı giderir.
وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية.
Ama yüzler vardır, o gün mutludur. Emeklerinin neticesini almadan ötürü gayet memnundur. Pek üstün ve pek muteber bir cennettedir.
لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية.
Orada hiç boş söz işitmezler. Orada akan berrak pınarlar,
فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
orada üstün kıymetli tahtlar, hazırlanmış kadehler, dizilmiş koltuklar, yastıklar, yayılmış halılar ve döşemeler.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت
O kâfirler bakıp düşünmezler mi? Mesela deve nasıl yaratılmış?
وإلى السماء كيف رفعت
Gök nasıl kurulup uçsuz bucaksız yükseltilmiş?
وإلى الجبال كيف نصبت
Dağlar nasıl da yeri tutup dengeleyen direkler halinde dikilmiş?
وإلى الأرض كيف سطحت.
Yeryüzü nasıl yayılıp hayata elverişli kılınmış?
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
İşte böyle. Sen insanları irşada devam et. Zaten senin görevin sadece irşad edip düşündürmektir. Yoksa sen kimseyi zorlayacak değilsin.
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Lakin kim ki imana sırtını döner ve inkar eder, Allah da onu en büyük cezaya çarptırır.
إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Elbette onların dönüşü bize olacaktır. Elbette hesaplarını görmek de bizim işimiz olacaktır.